Herkese merhaba. Bugün kırmızı mercimek çorbası tarifi vereceğiz. Malzemelerimiz: çeyrek çay bardağı pirincimiz, çeyrek çay bardağı iç bulgurumuz, bir çay bardağı kırmızı mercimeğimiz, çeyrek çay bardağı sıvı yağımız, bir adet doğranmış soğanımız, rendelenmiş domates sosumuz, bir orta boy rendelenmiş havucumuz, bir yemek kaşığı kırmızı biber salçamız, baharatlarımızdan bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiberimiz, bir yemek kaşığı tereyağımız ve çeyrek limonumuz var. Şimdi malzemelerimizi harmanlamaya geçelim. Evet, çorbamızın yapımına başlıyoruz. iki litre kaynar suyumuzu tenceremize döktük. Yıkadığımız pirincimizi, iç bulgurumuzu ve mercimeğimizi tenceremize döktük. Soğanımızı döküyoruz. Havucumuz, salçamız, yağımız, baharatlarımız, bütün halinde limonumuzu atıyoruz. Son olarak sıvı yağımız ve domates suyumuzu içine dökeceğiz. Evet, bu kadar. Bütün malzemelerimizi kaynamaya, haşlanmaya bırakacağız. Haşlandıktan sonra rondodan geçireceğiz.
Keşke patates mi koysaydım Ayşegül?
Şimdi çorbamızın malzemeleri haşlandı. Son olarak rondodan geçireceğiz. Çorbamız için birazcık nane kavuracağız. Daha lezzet katabilmesi için, daha lezzetli olabilmesi için birazcık şöyle göz kararı tereyağımızı aldık. Gene damak zevkinize göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. Tereyağımızı kavuruyoruz.
iki tatlı kaşığı nanemizi attık içine ve çorbamıza döküyoruz. Evet, çorbamız hazır. Afiyetle yemek kalıyor. Biz yanına şöyle bir salata hazırladık. Herkese afiyet olsun.